Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım ve uzun süredir video atmadığım için bir karar aldım. Bugün 3 video atacağım ve bu Brawl Stars videosu ilk video olacak. Sonraki videolar ne olacağına karar vereceğim ama şimdi Brawl Stars'ta kupa kasmaya hemen başlayalım. Belki yarın işim çıkmazsa ne yaparım? Yine 3 video atarım. Çünkü uzun süredir video atamıyorum. Dersler olsun, test çözmeler olsun, ödevleri yetiştirme olsun. Sınav haftasıdır zaten, sınavlara çalışmak olsun. <coughs> Arkadaşlar bu arada sizin okulunuz nasıl geçiyor? Benimki harika geçiyor. Umarım sizinki de iyi geçiyordur. Sizi zorlamıyordur sınavlar. <clears throat> Bu videoyu beğenenlerin inşallah bu videoyu beğenenlerin sınavı 100 100 olur. Amin. Şu karla bir sen şu karla alırız biz ya. Alamadık ama. Şöyle saçma sapan, saçma sapan alamadık o karlı. Anşeli ulti bana kullanacak ama bana işlemez. Hop, çünkü gaz çok güçlü. Harbi harbi gaz çok güçlü. Hele ultisini basınca harbi harbi hayvani bir gücü var. Yetişemez o bana. En baştan bastım bunu. Aha bekle burada. Buradasın. Bekle. Alana mı oynuyor? Bu sanırım alana oynuyor ama. Ya bir star hediyesi açacağız. Artı bir de kupa kasacağız. Kupamız 12.100 olacak bir de. Az gel bakalım. Gel bakalım, şimdi yedim seni. Arkadaşlar 9'a 4 aldım onu. Hadi bakalım. Ah tam görev bitti. Şimdi star hediyesi geliyor. 4 parmağımla basacağım. Ah. Arkadaşlar zaten ilkinden de şey gelmişti ve 12.100 kupa. Harika. Hadi devam edelim. Aa bekle, bir şey açtık ya. Bakabilirdim ona. Arkadaşlar bu arada şu an Leon'u açıyorum. Eğer Supercell böyle 250-250 veren şeyler getirmezse ben şey yapacağım. O Leon'u anca 50.000 kupada falan alabileceğim. Ya da böyle dükkanı uzun süreli bingo ya da ücretsiz fazla fazla, fazla 300 kredi falan getirmezse ben anca 50.000 kupada o Leon'u açarım.
Bekle şu Gale'ı bir alalım orada. Ha bu arada arkadaşlar ben uzaktan karakterleri oynamayı çok seviyorum. Atıcı karakterlere de bayılıyorum mesela. Barley'i pek sevmem ama Dynamike benim en sevdiğim atıcı. En sevdiğim uzaktan da sanırım Belle diyeceğim. Hadi bakalım. O Dynamike alır mıyız ki? Dynamike ağla bakalım. Ağlıyorsun. Ağladı o Dynamike. O Dynamike'ı ağlattık. Gelsin bakalım karşıma çıkacak. O yiğit var mı lan? Bana yan bakan. Var mı benim karşıma çıkacak bir yiğit? Burada Pam. Pam. Gel gel. Gel gel. Ultimi bastım, şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Ya ultim biterken saldıracak şimdi de ya. Tamam. Ultim varken kimseden korkmuyorum. Ultim varken ben iki yüklü Rosa'yı iyi yendim. Sıfır yüklü. Ultiyi kullanmış bir şekildeyken. Sıfır yüklü iki yüklü Rosa'yı yendim. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Çıksak mı? Yok. Direkt zaten oyuna attı. Hadi arkadaşlar harika bir şekilde bir kupa kasalım. Güzel, temiz, temiz kupalarımız gelsin bize. Hadi oyuna gir. Tamam. Kanka yok, ona yok, ona yok. Aşağıdakine de gideceğim bu arada. Şaka yapmıyorum. Gitmem lazım. Ortaya gidersem ortada çok kargaşa çıkıyor da. Aha Rosa var. İki yüklü. Ben de bir yüklüyüm. Gel. Hadi bakayım. Hayır. Oğlum bak böyle de tek atamazsam. Hah. Boku çıkardı. Efsanevi kodu ne? Kardeşim bir söyle de biz de efsanevi çıkartalım hop. Hop. Hadi bakayım. Of iyi sıyrıldım. Son saniye var ya o. Hayır ya. Üçüncü olduk. O sorucu tek vuruşta alabilirdim orada. Neyse üçüncülük geldi. Bir çıkalım bakalım. 31'de ne varmış? 31. Ha. Tamam kanka, sıkıntı yok. Almayacağım onu şu an. Bir açılım videosu daha çekmek istiyorum abi. Böyle güzel bir açılım videosu.
Hadi bakalım. Hadi alamadım o Surge'ı ya. Kendime biraz fazla güvendim ben orada. -2 yedik hadi ya. Ya ben de biraz salak oynadım yani. Ben bir uzaktanım. Yakından iyi vuramam. Aynı Piper gibi. Piper yakından zaten çok kötü vuruyor. Hadi bakalım. Hadi ya, Colt var. Arkadaşlar bu arada şimdi bir şey diyeceğim. Colt büyüktür Brock abi. Herkes bunu duysun, anlasın, duysun, etsin, görsün. Anladınız mı? Colt büyüktür Brock. Aa, Daryl. Ya Shelly'ymiş. Abi yanlış bir de söyledim ha. Çıldıracağım ya. Bir de yanlış söyledim. Oy. Ben fazla konuşmayayım ya. Ben konuşmayayım fazla. Arkadaşlar fazla konuşamayacağım. Ben konuşunca oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada hastayım. Yorumlarda geçmiş olunuzu alırım. Hadi bakayım. Buster. Gidelim Buster'dan uzak durun arkadaşlar. Buster çok güçlü bir kromatiktir. Buster adamlara bastırır, anladınız mı? Oh. Ya nanik ya, nanik ya. <clears throat> Nanik bu iyice. Arkadaşlar bu arada bu şu an görev kasma videosu, kupa kasma videosu değil. Yani bu videonun başlığı büyük ihtimal deli gibi görev kastım olacak. Yani bugün 3 farklı oyun videosu atacağım. Oo, Surge var. Oğlum bu ne, burası yok kaynıyor. Ya yeter, ben nasıl ölüyorum bu Surge. Arkadaşlar bir siz 2 dakika bekleyin, ben bir sinirimi atayım. Arkadaşlar sinirimi attım. Uzun sürdü biraz. Size göre 1 saniye falan ama sinirimi attım iyice. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar 2 dakika bir şey oldu. Aa, şu an 3 kişi kaldı. Cordelius girdik ama aha 10 yüklü bul var mesela. Sizce bunu alır mıyız arkadaşlar? Alamazmışız.
Hadi bakalım. Alır mıyız ki? Alamayız abi, yok yok. Abi. Abi gerçek Cordelius prosuyum ha. Arkadaşlar ben bu arada şey düşünüyorum ya, bu Cordelius'u şeye 25 rütbeye götürmek falan düşünüyorum. İlk 25'liğimi bu yapmayı düşünüyorum. Çünkü 25 yapanlar çok kolay yapıyor mesela Cordelius'u. Söylediklerinde de çok kolay yaptıklarını söylüyorlar yani. Hadi bakalım, iki görev bitti. Cordelius'u da bu arada şey diye seçtim, görevi var diye. Aha. Epic. Altın verecek. O rozet bayağı iyi. Hadi gel 750. Gel babana. Gel babana. Of. Bakalım altın güzel. Güzel. Hadi bakalım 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 bakalım. Cordelius devam mı yoksa çift gireceğim şimdi. Çünkü tek görev bitti. Tekte görev bitti. Çiftte bir görev vardı. Ona girelim bakalım. Görevlerimi bitireceğim ve belli. Arkadaşlar bu arada ben şey düşünüyorum ya. Chroma kredilerini toplayacağım. Sonraki sezon Pearl almayı düşünüyorum ben. Yanıma Rosa geldi. İkimiz de yakındanız. Harika. Ha, aha benim yerimde başladık. Arkadaşlar ben oyun bitene kadar burada pusuyorum. İkincilikte ölüyorum burada. Tek hesaplaşmada. Hep böyle benim için. Ha, Dwayne Johnson. Dwayne Johnson. Bana da bulaştırdı o köpek. Bekle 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 bekle. Kaç kaç kaç. Like atıyorum bu Rosa'ya. Thiago Silva. Sen orada kal, orada kal. <coughs> Yok ya. İkincilik. Ne kadar hasar? Az. Arkadaşlar ben bir şey görevlere yaklaşayım ya. Arkadaşlar son maça yakınız, hadi ya. Bu maçtan sonra bir tane daha maç var. Arkadaşlar bu arada harika bir oynayış gerçekleştirdim. Bundan önceki ve önceki elde. Oğlum bu Eve sevdası nedir? Önceki elde de Eve geldi bana. Ondan öncekinde de Eve geldi. Ama harika oynadık o. Aha o Eve'in ismi de Fang'di. O Fang'e ben istek atacağım bu arada. Çok iyi oynadı. Babalar.
Şurada biri mi var? Şansımı deneyeceğim. Uy, Jackie'ymiş. Jackie gel, Jackie, Jackie. Jackie. Babalar sözünü tutar. Bizimle oynamak. Babalar sözünü tutar. Hasanlar lafını yutar. Bizimle oynamak kumar. Oy, bekle. İçeride biri var. Oğlum harbi içeride biri vardı az önce sanki. Ultimi de boşa göndermişim var ya. İçeride biri var diye çok şüphelenmiştim. Hadi lan Eve. Ya hadi sen bot musun? Ya bottur yemin ederim bu çocuk ha. Allah çarpsın bottur. Allah çarpsın bottur bu ya. Allah çarpsın ki bottur ya. Sanki kazanacağız anasını satayım. Kaç saat önce hesaplaşmaya girdik ya. Kaç saat önce hesaplaşmaya girdik. Babalar sözünü tutar. Hasanlar lafını yutar. Babalar sözünü tutar. Hasanlar lafını yutar. Bizimle oynamak. Tamamdır, harika. Cordelius ustalık rütbesi de açtık. Ben şimdi bir şey yapıp geleceğim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, birinci olduk burada da. Hadi bakalım çıkıyoruz. Kaç kupa geliyor? 36 kupa ve 5. 35'e geldik. Harika şu an. Bir açılım videosu çekmeyi planlıyorum. Ha bu arada hala kulübümüze gelmediyseniz gelmeyi unutmayın. İsmi Atomero. Ama bakın 10.000 kupa. Kupanız yetiyorsa gelin abi direkt. Direkt yapıştırın gelin. 20.000 kupamız var sizinle birlikte. Bunu 50K bile yaparız arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.